Herkese merhaba. Şu anda yüzde doksan bir şarjımızla yola çıktık.
Ankara'dan
Eskişehir'e doğru gidiyoruz. Güncel sürüş, sürüşümüzü sıfırlayacağız. Şuradan sıfırlayalım. Ve ne kadar tükettiğini görelim Eskişehir'e gidene kadar. Şu anda hava sıcaklığı da yirmi üç derece ve yirmi üç derece sıcaklıkta yolumuza çıkacağız. Hep beraber ne kadar tüketim yapacağımızı görelim. Evet, Eskişehir yolculuğumuzda şu an yüz on üç kilometre yol gittik. Şurada gösterelim. Ee, yüz on kilometre hızlarla gittik genelde. Gördüğünüz gibi ortalamada seksen beş. on sekiz nokta dört tüketimimiz var. Gayet güzel tüketiyor. Ve yüzde doksan civarından yüzde altmış sekize düştü. Yani yüzde yirmi ikilik bir tüketimimiz var. yüz on üç kilometre ile yüzde yirmi iki ne demek bu aslında? yüzde bir ile de yaklaşık beş kilometre mi oluyor aslında? yüzde bir ile beş ise yüzde yirmi ile yüz kilometre olur gibi düşünebiliriz. Evet, yaklaşık beş kilometre yüzde bir ile gitmiş gibi. Bu da avantajlı. Şu anda menzilimiz beş yüz kilometre gösteriyor bu hava sıcaklıktan. Hava sıcaklığımızı da göstereyim. yirmi derece dışarıda ama aracın içi bayağı sıcak çünkü güneş var dışarıda. Şu an gölgede bir yerdeyiz ama güneş var. Ve o yüzden de biz ısıtıcımız açık değil ama sadece fanımız üç kademe içeride açık, ortaya veriyoruz şuralardan. O gayet güzel serinletiyor içeriği. Klima açık değil. A C'yi açmadık. Sadece fan üç kademede açık. Bu şekilde gittiğimizde dediğim gibi on sekiz nokta dört tüketimimiz var. Şu an bayramda olduğumuz için de bedava gidiyoruz. Bayram indiriminden yararlanıyoruz. Daha doğrusu bedava Trugo'nun şarjından yararlanıyoruz. Trumore uygulaması üzerinden aracımızı şarj ettik. Bu şekilde gidiyoruz. Ve devamında da ne kadar tükettiğini size göstermiş olacağız. Şimdilik bu kadar. Devamında da görüşmek üzere. Evet, burada da bir şarj yerine geldik. En yakıtlar var. Şurada R S T şarj diye bir yer var ama bomboş. Ücretsiz şarjların olduğu yerde gördüğünüz gibi diğer yakıt şarjları bomboş bekliyor maalesef. Oralarda kimse şarj etmiyor ama ücretsiz şarj olan yerlerde inanılmaz kalabalık tabii. Buralarda boş. Özellikle en yakıt şu anda burada bomboş. Burası neresi? Burası Eskişehir'e giderken Rota Dinlenme Tesisi diye bir yer. Şu anda e, yollar kalabalık ama buraya elektrikli aracını şarj etmeye gelen yok gibi gözüküyor. En yakın fiyat indirimi yapmadığını biliyorum bu bayramda, o yüzden böyle boş şekilde devam ediyor. Biz de birazdan yolumuza devam edeceğiz. Bakalım ne kadar tüketim olacak, onu da sizle sonrasında da paylaşacağım. Eskişehir'e geldik ve geçenki gibi yine on dokuz kilowatt saatle geldik. iki yüz yirmi dört kilometrede. yüzde doksan bir ile başladığımız yolculuğu yüzde kırk üç ile bitirdik. Yani yüzde kırk sekiz şarj tükettik. Bir önceki gelişimiz de aynıydı. Onunla yirmi beş derecede gelmiştik. Şimdi yolda yirmi ile başladık, on sekiz dereceye düştük. Yani on sekiz yirmi derecelerde de yine on dokuz kilowatt saatte yüzde kırk sekiz tüketimle geliyoruz diye söyleyebiliriz. Bu sefer fanımızı da açık tutarak yirmi bir derecede geldik ama klima açık değildi. Yine aynı hemen hemen yani söyleyebiliriz bu şekilde. yüzde kırk üçte şarjımız kaldı yüzde doksan birde başladığımızda. Bu şekilde tüketimlerimizi söyleyelim.
Herkese merhaba. Şu anda yüzde yirmi sekiz şarjımız var. yüz bir kilometre gösteriyor. Hava sıcaklığı on iki derece gösteriyor ama ben şu anda gölge bir yerdeyim. Ee, saat on bir. Biraz daha ısınacaktır hava diye düşünüyorum. Bugün Eskişehir'den İzmit'e yola çıkacağız, Kocaeli'ne. Ve ne kadar tüketim olacak onu göreceğiz. Şimdi yüzde yirmi sekiz şarjımız var. Bununla büyük ihtimal önce bir Bozüyük'e gideceğiz. Bozüyük'te Trugo şarj istasyonu var. Orada bedava şarj yapabilecek miyiz göreceğiz. Bayram dönemindeki bedavayı kullanarak. Oraya kadar büyük ihtimal götürür. kırk beş elli kilometre bir sürüş var oraya diye tahmin ediyorum. Orada bir şarj edip oradan devam edeceğiz diye düşünüyorum. Eskişehir'de şarj etmeyi düşündüm ama boşuna vakit harcamamak istedim burada. Bozüyük'te yol üstünde ederim diye düşündüm. Onu hep beraber göreceğiz. Şu anda şarjdan itibaren güncel sürüşümüz on sekiz nokta beş üç yüz kilometrede ve yüzde doksanla başlamıştık. yüzde doksandan yüzde yirmi sekize yüzde altmış ikilik gibi bir süreç. yüzde altmış ikide iki yüz doksan sekiz yaklaşık üç yüz kilometre gitmiş bakın. Yani yüzde bir ile beş kilometre yaklaşık gitmiş gibi, işte dört yüz seksen beş yüz kilometre arası menzili var yüzde yüz şarj düşünürsek. Gez uygulamasına Bozüyük'teki Trugo şarj istasyonuna girdim şuraya. Yaklaşık bir altmış kilometre var gösteriyor. Oraya gideceğiz ve yüzde on üç ile varacağımızı gösteriyor şu anda. Oraya var, varınca da şarjımızı yapacağız. Oradan da İzmit'e doğru devam edeceğiz. Dediğim gibi şu an yüzde yirmi sekiz şarjımız var. yüz on yedi kilometre gösteriyor. Ve altmış kilometre yol gittikten sonra varacağız. Dolayısıyla bir yetmiş kilometre falan menzille varmış olacağız. Evet, şimdi yola çıkalım ve tüketim nasıl olacak Kocaeli'ne giderken hep beraber görelim. Bozüyük'teki Trugo şarj istasyonuna geldik. on sekiz kilowatt saat tüketimimiz oldu. elli beş kilometrede yüzde on altıya düştük. yüzde yirmi sekizden yüzde on ikilik bir şarj tüketimi oldu. beş olsa yüzde bir ile beş kilometre yapmış olsa altmış kilometre tüketirdi. Biraz aşağısında elli beş kilometre. Hava sıcaklığı da on üç on dört derecelerde. Şu an on dört derece. İşte yüz yüz on hızlarla gelmeye çalıştık. Biraz da trafik var. O yüzden ortalamamız nispeten altmış yedi gibi oldu. Şimdi burada şarj edeceğiz. yüzde on altıdan bir yüzde seksene kadar çıkarım gibi düşünüyorum. Bakalım. Sonra da İzmit'e yolculuğumuza devam edeceğiz. Şu an bedava şarjımızı başlattık. yüzde on sekiz gördüğünüz gibi ve doksan kilowatt saat hızla almaya başladı şarjı. İlk taktığım anda başladı. Hiçbir sorun yaşatmadı. Şarjımızı almaya devam edelim. Aracımız şu anda yüzde on yediye gelmiş. Şarj devam ediyor. Bu Trugo'nun makinelerinde ışıklar sağ sol taraftaymış. Biraz da eski makinelerim acaba bunlar bilmiyorum ama hiç sorun çıkarmadı. Trumore uygulaması üzerinden direkt bedava şarjımı başlattım. Hemen de şarj almaya başladı. Bakın yüzde on sekize geldi. Yani neredeyse yarım dakikada bir yüzde bir artıyor. Bir yarım saat burada şarj alırız. Yağmur da başladı. Aracın içinde durmak o yüzden güzel bu durumda.
Şu şekilde şarjımızı alıp yolumuza devam edelim. Bu arada etraf dolu bayağı. Yan tarafta biri daha şarj alıyor. İşte sağ tarafta şarj alanlar var. Tüm neredeyse şarj istasyonları dolu. Onu da söyleyebiliriz. Burada aldığı hızı göstermiyor herhalde. Şeyde de göremiyor anda. Evet, şarj aldıktan sonra yolumuza devam edeceğiz. Ben Trumore uygulaması içerisindeki şarj gösterim ekranındayım. Gördüğünüz gibi bataryam yüzde yirmi sekize kadar dolmuş. altı dakika oldu. yüzde on altıdan yüzde yirmi sekiz, yüzde on ikiyi altı dakikada yapmış. doksan kilowatt saat güç çekiyor. Yanında da bir araç olduğu için şarj olan ikisini birden paylaştırıyor büyük ihtimal doksan doksan. yüz seksen kilowattlık büyük ihtimal bir şarj istasyonu bu. O yüzden ben doksan çekebiliyorum maksimum, öyle gözüküyor. Ortalama maliyetim burada gördüğünüz gibi sıfır. Çünkü bedava şarj ediyorum şu anda aracımı. Evet, bir on beş yirmi dakika, belki yirmi beş dakika daha bekleyeceğim. Biraz daha yüklensin. Sonrasında da yolculuğumuza devam edeceğiz. Evet, şimdi yüzde seksen üçe kadar şarjımızı aldık. Ve burada güncel sürüşümüz değil de şarjdan itibaren kısmında onu görebileceğiz şurada. Güncel sürüşüm ama tutacağım ki gittiğim yere kadar ne kadar gittiğini göstersin. Yolumuza devam edelim şimdi. yüzde seksen üçte İzmit'e gitmeye devam edeceğiz. Hava sıcaklığımız da burada on dokuz dereceye çıktı durduğumuz yerde güneş olduğu için. Eskişehir Bozüyük tarafından şimdi Sapanca'yı geçtik. İzmit'e doğru gidiyoruz. Bayağı bir trafik var. Ve durduk yol. Tüketim değerlerini göstereyim. yüz elli dört kilometreyi geldik. yüzde seksen üçten elli dokuza düşmüş. yüzde yirmi dört ile yüz elli dört kilometre. Yaklaşık yüzde bir ile altı kilometre gibi bir şey yapıyor bu. Yani yüzde yüzde altı yüz kilometre menzil demek. Biraz yokuş aşağı olduğu için bu süreçteki yol bayağı uzun bir menzil verdi bize. Onu söylemek mümkün. Devamında da ne kadar gideceğini göreceğiz. Şu anda tüketimimiz on dört kilowatt saat gördüğünüz gibi şarjdan itibaren. Direkt Eskişehir'den sürüşe bakarsak da şurada güncel sürüş iki yüz on kilometre gitmişiz. on beş kilowatt saat tüketimimiz olmuş. Bayağı düşük bir tüketim. Şu anda hava sıcaklığı da burada yirmi üç derece. Yani yirmi üç derece sıcaklıklarda bu yolu yapıyorsanız on beş kilowatt saat tüketimlerle bayağı düşük şekilde gelebiliyorsunuz. Menziliniz de burada bayağı artıyor. altı yüz kilometre civarı bir menzili veriyor bize. İzmit'e geldik. İzmit'te İskele tarafına geldik ve orada yirmi bir derece sıcaklıkta buraya gelmiş olduk. on üç nokta sekiz kilowatt saat tüketimimiz oldu buraya gelene kadar. Bozüyük'ten buraya yüz yetmiş bir kilometre. Bununla yüzde seksen üçten yüzde elli yediye düştü. yüzde yirmi altılık tüketimde yüz yetmiş bir nokta iki kilometre yapmışız.
yüzde birlik tüketimde bu altı nokta beşe falan denk geliyor ve toplamda altı yüz elli civarı bir kilometre menzil olarak veriyor bize yüzde yüz şarjla bu tür bir yolda gelseydik, yani Bozüyük'ten İzmit'e doğru giden yolda yokuş aşağılar var. Bir de çok da hızlı gelemiyorsunuz. Yani yüz onla gelmeye çalışıyoruz ama çok fazla viraj olduğu için doksana doğru düşüyor hızlar. Yani doksanlar civarı. Ve sona doğru İzmit'e gelirken de bayağı bir trafik vardı. İki tane kırmızı ışıkta bayağı uzun süre geçirdik. Ortalamamız da o yüzden altmış beşe düştü. Yani kısacası yüz yetmiş bir kilometreyi on üç nokta sekiz kilowatt saatle yirmi bir derece sıcaklıkta gelmiş olduk. Klima açık değildi. Sadece şöyle göstereyim. Fan açık iki kademede yirmi derecede şu şekilde serin hava veriyor bize. Bu şekilde bir tüketimi oldu İzmit'e gelene kadar. Burada biraz takılacağız, gezeceğiz sahil kenarında. Sonrasında Eskişehir'e geri döneceğiz. Döndüğümüzde ne kadar tükettiğini göstereceğiz. Bu arada Eskişehir'den buraya direkt bakarsak da iki yüz yirmi altı kilometre, yani Bozüyük Eskişehir arasında elli kilometre bir yol gitmiştik. Orada da, e, şarj almıştık hatırlarsınız. Orada da ekstra elli kilometrelik yol var. Onunla ortalamasına bakarsak da orası biraz daha soğuktu. E, dolayısıyla ortalamayı yükseltiyor orası. on dört nokta dokuz kilowatt saat tüketimimiz olmuş oradan gelirken de. İzmit sahil kenarını sizlere şöyle bir göstereyim.
İzmit Outlet Center'a geldik. Outlet merkezi. Burada bayağı bir mağaza var. Ama ileride TOGG vardı ve inanılmaz e, kalabalıktı. Şarj edemedim orada. Şu anda yüzde elli yedi şarjımız var. iki yüz yirmi dokuz kilometrede. O yüzden gayet iyi aslında. Belki dönüşte götürür. Yine bakacağım şu ileride. Şurada Z E S var. Yanında Eşarj var. Yanında da Trugo var. Trugo'lar full doluydu. TOGG'larla bedava olduğu için. Eşarjlar da Opel'lerle doluydu. Herhalde onda bedavaları olanlar geldi. Zesler bomboştu. Şuradaki Zesler. Bir iki araba vardı. Onun dışında ben de burada park yeri vurdum. Park edeceğim. Biraz outlet'e bakacağız. Sonrasında da Eskişehir'e geri dönüşümüzü yapacağız. Şu andaki tüketimimizde iki yüz yirmi dokuz kilometrede on dört nokta dokuz kilowatt saat. Dediğim gibi yüzde seksen üçten elli yediye düştük. İşte yüzde yirmi yedilik, yirmi altılık bir tüketimimiz oldu bu şeyde. Eski, Bozüyük'ten özellikle gelişte. Eskişehir'den Bozüyük'e gelirken de bir yüzde on iki harcamıştık. elli kilometrede.
Bu iki yüz yirmi dokuzda aslında o da var. yüzde yirmi altı, yüzde yirmi, yüzde on iki daha, yüzde otuz sekizlik tüketimde iki yüz yirmi dokuz kilometre gittik diyebiliriz. Dönüşte tekrar video çekeriz, onu da gösteririz. İzmit'ten yola çıktık ve şimdi Arifiye'ye geldik. Eskişehir'e doğru gidiyoruz. Arifiye'ye gelirken elli kilometrelik yol gittik. Burada yaklaşık seksen doksan kilometre hızlarla gittik mecburen. Çünkü trafik var sürekli ve şehir içi nispeten. seksen iki hız limiti var, doksan hız limiti var. Ee, bu sürüşte yüzde kırk yediye kadar düştü şarjımız. yüzde elli yedi ile çıkmıştık. yüzde kırk yediye düştü. Yani yüzde on şarjla elli kilometre gittik. yüzde bir ile beş kilometre gibi, toplamda beş yüz kilometre gibi bir yol var gibi düşünebiliriz şu anlık. Ee, Eskişehir'e gitmeye devam edeceğiz. Burada Arifiye'de bir yemek için mola verdik sadece. Bakalım devam edeceğiz mi? Arada şarj almadım İzmit'te ve bu şekilde şarj almadan ilk Bozüyük'te almıştım. İzmit'e gelmiştim. Şimdi İzmit'ten şarj almadan geri dönüyorum Eskişehir'e. Eskişehir'e toplamda bir iki yüz yirmi kilometremiz var aslında. Şimdi elli kilometresini gittik. yüzde yüz yetmiş üç kilometre kaldı. Şurada gösteriyor zaten. Bu yüz yetmiş üç kilometreyi de iki yüz yirmi kilometrede menzilimiz var şu anda. Yani elli kilometre menzil kala varacağız gibi. Herhangi bir şarj almamıza gerek yok. İzmit'te bayağı kalabalıktı Trugo şarj istasyonları bayram olduğu için. O yüzden de şarj almadan geri dönmeye karar verdik. Bu şekilde ilerliyoruz. yüz altmış yedi kilometre yaptık ve Bozüyük'e geldik yeniden. Burada yokuşlar çok fazla olduğu için tüketim arttı. yirmi bir nokta bir kilowatt saat tüketti. Ortalama doksan kilometre hızlarla geldik ama tabii biraz daha yavaş olduğumuz durumlar da oldu. yetmiş dörde düştü o yüzden. Şarjdan itibaren bakarsak da bu Bozüyük'ten çıkıp, şurada devam edeyim. Bozüyük'ten çıkıp İzmit'e gitmiştik. Oradan geri yine Bozüyük'e geldik. Toplamda üç yüz kırk bir kilometre, yüzde seksen üçtü, yüzde on dörde düştü. Yani yaklaşık yüzde yetmişlik bir tüketim var. üç yüz kırk kilometre, yani yüzde bir ile beş tüketse yüzde yetmiş beşte üç yüz elli gibi, toplamda beş yüz kilometre menzil veriyor şu anda. Gayet güzel bir menzil oldu. Sadece dönüşte burada biraz arttı tüketim. Çünkü dediğim gibi yokuşlar çok fazlaydı. Evet, şimdi yüzde on dörtte ve şarj alacağız buradan. Trugo'dan sonra Eskişehir'e bir elli kilometremiz kaldı. Devam edeceğiz. Eskişehir'e geldik. Toplam iki yüz yirmi kilometre İzmit'ten Eskişehir'e yol yaptık ve burada gördüğünüz üzere yirmi bir buçuk kilowatt saat tüketim oldu. Bayağı yüksek oldu. Bu da İzmit'ten Eskişehir'e doğru yokuş yukarı ne kadar çok geldiğimizi gösteriyor. Hava sıcaklığı da yalnız soğuktu bu sefer. dokuz derecelerde geldik. Dolayısıyla arabayı ısıtmak zorunda kaldık tabii ki yirmi iki derecelere. Ee, yine de güzel bir şekilde geldik ama şarj etmek zorunda kaldık biliyorsunuz. Şarjdan itibaren bakarsak Bozüyük'te şarj ettik. Şöyle şarjdan itibaren gelelim. elli kilometre gelmişiz. Gördüğünüz gibi yirmi bir nokta dokuz kilowatt saat tüketmiş burada da. Yine yokuş yukarı geldik hep.
doksan yüz on arası hızlarla geldik. yüzde otuz dokuza düştü. yüzde elli üç ile başlamıştık. yüzde otuz dokuza düştük. yüzde on dörtlük şarjla elli iki buçuk kilometre gelmişiz. Yaklaşık işte yüzde bir ile dört buçuk gibi mi yapıyor öyle bir şey diye düşünebiliriz. Ya da dört diyebiliriz belki. yüzde on dört, evet dört gibi bir şey. Biraz fazla tüketti bu sefer yokuş yukarı çıktığımız için ve havanın da biraz soğuk olması bunu etkiledi. Dolayısıyla İzmit'e gidiyorsanız şöyle güncel sürüşü göstereyim. Eskişehir'den İzmit'e gidiyorsanız gidişte çok güzel ama dönüşte yokuş yukarı olduğunu hesaba katarak hesaplamalarınızı yapıp gitmeniz lazım. Ee, ama hesabınızı düzgün yaparsanız bu tüketimlerle gidebiliyorsunuz. Merhaba, şu anda hava on dört derece ve Ankara'ya doğru yol çıkacağız Eskişehir'den. Şu an on dokuz nokta iki kilowatt saat tüketimimiz var ama bu şehir için üç nokta sekiz kilometre yolda oldu. Bunu şimdi ben sıfırlayacağım. Ve gidişe kadar ne kadar olacak ona bakacağız. Evet. Menzilimize gidişte bakalım ne kadar sürede gideceğiz. Ankara'ya doğru devam ediyoruz. Şu anda yüz kilometre yaptık neredeyse. doksan sekiz nokta dört kilometre olmuş gördüğünüz gibi. Tüketimimiz biraz fazla, yirmi iki nokta üç. Bunun sebebi de büyük ihtimal havanın biraz serin olması, sekiz derece. Ve aynı zamanda yağmur yağıyor dışarıda. Onun da etkisi var büyük ihtimal. Ee, bu şekilde bir tüketimimiz var. yüzde altmış ikiye düşmüş şarjımız. Ee, yüzde yirmilik yaklaşık bir tüketim yapmışız gibi. yirmi beşlik. yüzde seksen yedi ile falan çıkmıştık diye hatırlıyorum. yüzde yirmi beşlik bir tüketim yapmışız yüz kilometrede. Yani yüzde bir ile dört kilometre gitmişiz gibi şu anda. yüzde yüzde de dört yüz kilometre menzilli bir sürüş profili şu an bizi gösteriyor. Biraz dediğim gibi serin bir hava olduğu için büyük ihtimal bu şekilde bir yüksek tüketim var yağmurda olduğu için. Gez uygulaması da haritadan girdiğimizde yüzde yirmi iki ile başlamıştı şurada. Şu anda yüzde yirmi beşe çıkmış bakın. yüzde yirmi beş şarjla varacağımızı gösteriyor. yüz yirmi dokuz kilometremiz var. Yani yüzde altmış ikiden yüzde yirmi beşe bir yüzde kırklık kırk civarında bir tüketim gerçekleştireceğiz. Evet, bu şekilde devam ediyoruz sürüşümüzü. Yolda giderken çok güzel yağmur sonrası güneş çıktı ve gökkuşağı oluştu. İki tane görüyorsunuz. Bir tane önde belli belirsiz, arkada da çok net olan bir tane var. Bunu da çekip göstermek istedim. Hem yağmur hem güneş devam ediyor. Gökkuşağı da çok belli şekilde burada açığa çıktı, ne güzel. Altından geçeceğiz. O yüzden bunu da çekmek istedim.
Şu an toplamda yüz yetmiş bir kilometre geldik. Polatlı yakınlarındayız. Bir önceki şeyde Sivrihisar'daydık. Oradan buraya gelirken yakıt tüketim bayağı düştü. Bakın burada on dokuz nokta altıya kadar düştü. yirmi iki idi oradayken. Çok yağmur vardı orada ve Sivrihisar'a doğru yokuş yukarılar da var. O yüzden büyük ihtimal fazlaydı. Bir de hava da soğuktu orada, biraz daha sekiz derece civarı. Şimdi ise on beş dereceye kadar çıktı. Hava şu an güneşli. Ee, Ankara tarafında. Hava ısınınca tüketim de düşüyor. Aynı zamanda Sivrihisar'dan sonrası biraz daha, yani aslında virajlar, inişler, çıkışlar var ama nispeten daha iyi, daha düşük tüketimle geldik. Toplamda yüz yetmiş bir kilometrede yüzde kırk dokuza düşmüşüz. yüzde seksen yedi ile başlamıştık. yüzde kırklık yaklaşık, otuz sekiz aslında bir tüketim olmuş. yüzde bir ile dört kilometreden biraz üstü şeklinde bir tüketim var gibi gözüküyor. Şu anda yaptığımız tüketim. Gez uygulaması da şu anda yüzde otuz bire kadar çıkarmış. Bakın tahminini şurada görebilirsiniz. elli beş kilometremiz kaldı zaten. Ve yüzde otuz bir ile varacağız gibi. Zaten yüzde kırk sekiz, yani doğru bir tahmin yapacak gibi gözüküyor şu durumda. Evet, Ankara'ya varınca yine son durumu gösterir size. Ankara'ya geri geldik ve toplamda iki yüz yirmi beş kilometre yaptık. Şarjımız da yüzde otuz yedi. Gez'in tahmini de yüzde otuz iki falandı, yüzde otuz yediye kadar çıktı aslında şu anda. Yani daha düşük tahmin yapmıştı. Daha iyi şekilde geldik, onu demek istiyorum. on dokuz nokta iki kilowatt saat tükettik. Biraz daha düştü bu Polatlı'dan sonraki altmış kilometrelik kısımda. Havanın iyi olması bunda etken. Şu anda da on dört derecede hava. Ve biz aracı yirmi iki derecede, şöyle göstereyim. Tuttuk aslında iki fanla. Klima açık değil ama fan açık şekilde gayet güzel gelebildik. Burada yüzde seksen yedi ile başlamıştık ve yüzde otuz yediye düştü. Toplamda yüzde ellilik bir şarj tükettik iki yüz yirmi beş kilometrede. Tam aslında yüzde bir ile beş kilometre gidersek yüzde elli ile iki yüz yirmi beş kilometre gideriz gibi bir şey gösteriyor. Yani toplamda menzilimiz yüzde yüz şarjımız olsaydı beş yüz kilometre civarı olacaktı. Bu Eskişehir-Ankara yolu arasındaki şeydi. Hava sıcaklığının on dört derece olması, yolun yarısında işte yağış olması ve daha da soğuktu dokuz sekiz derece civarlarında olması biraz menzili düşürdü bahar havalarına göre. Daha önceki videolarımda bu şeyi yüzde kırk altı ile geldiğim olmuştu şarjla. Şimdi ise yüzde elli şarjla geldim. Dolayısıyla işte yüzde elli şarjlarla iki yüz yirmi beş kilometrelik bir mesafeyi gelmiş oluyoruz. Bunu söyleyebiliriz. Evet, dinlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.